Arkadaşlar, hobidaşlar, Karadağ'dan, Montenegro'dan selamlar. Şu an Podgorica'dayım. Tam bir sene önce Megafish Av Market'e gelmiştim. Bir video çekimi yapmıştım. Buradaki ürünlerin fiyatları Türkiye ile kıyaslamak için. Bu sene üzerinden bir sene geçti. Bu sene tekrar bir çekim yapalım. Tekrar bir fiyatlara bakalım istedim. Birkaç parça şey de alacağım. Şimdiden iyi seyirler. Bu arada Karadağ'da çok fazla av market bulunmuyor. 2-3 tane av market var. Megafish bu bölgede bulunan, yani daha doğrusu Karadağ'da bulunan en detaylı av market diyebilirim. Tabii çekim yapmadan önce izin aldık av marketten.
Samo dva kapa ili ćete Sama E pa ekstra.
Şu an biraz kalabalık olduğunu görüyorsunuz. O yüzden kamışlara en son geleceğiz.
Ekstra. Ekstra.
Önce şöyle bir ilerleyelim kimseyi rahatsız etmeden.
Na posao.
Şuradan başlayalım.
<laughs>
Şimdi dostlar, burada İşkodra Gölü ciddi av yapan bir bölge.
A ne znam, kad si zamenu sve da mu objašnjavaš sisteme njegove da mu ja objašnjavam.
O yüzden bu tarz yemler kullanıyorlar. Türkiye'de falan kullanılıyor mu açıkçası bilmiyorum.
Kako je ja da
Tatlı su av tecrübem olmadığı için bu şekilde haşlanmış mısır falan satıyorlar vakumlanmış poşette.
Ajde pa ja
Toz yemler alıyorlar. Gördüm yani bunlarla av yapan insanları gördüm.
<laughs> Nema vodu.
Suyla hamurla falan karıştırıp bunları kullanıyorlar.
Aj, dragi, vidimo se. Dragi, Materijalnu
Bununla ilgili tecrübesi olanlar varsa paylaşsınlar. Ben çok bilgi sahibi değilim.
Hvala. Baciš na telefon.
Bilmiyorum. O yüzden bir şey demek istemiyorum ama şöyle 5 kiloluk bir paket mesela, fiyatına da bakalım.
Pa ja poručim Prodali smo jedno desetak komada.
1 kiloluğu 3 euro.
Čipka? Četiri vrste.
5 kiloluğu 9 euroymuş.
Neki najjeftinije 50 eura, neki najjeftinije oko 200.
Yani şöyle bir şey 9 euroymuş. Bizim Bodrum'da kullandığımız
Nije nego, pa šta, neće dosti.
silikon yemler gibi ama hazırlanmış bunlar. Muhtemelen organik silikon değil bunlar.
Ovaj, A dragi?
Yemler falan bulunuyor. Bunlar hakkında çok bilgim yok. O yüzden çok hızlı geçiyorum. Ondan sonracığıma başka stoperler falan var. 1,5 euro stoperlerin fiyatları.
Znaš što me zva Dragan? Kaže, jedan lik kući tamo znači, sad ne ja reka,
Evet, DTM'nin kalamar sahteleri var. Mesela şöyle bir tanesini ilk geleni alalım.
ja bio i pošta doma, ja berem vodu, ujutro.
8,80'miş. 8 euro 80 cent. Ortalama bakıyorum.
3 časa da izađe meni i to sinoć.
DTM'nin fiyatları 8,80. Şurada şöyle modeller var.
A vrijeme veličko.
Yakından çekeyim.
Nisam ja gledao i sad mi vidiš kako
8 euro 10 cent. Gene aynı şekilde DTM'nin diğer modelleri 10 euro.
Slušaj, sada vidimo, nema neko idealan dan i ja sam znate tako se razočarao.
Yani 8 euro ile 10 euro arasında DTM'nin sahteleri. Hemen yan tarafa geçelim.
Jer do idealnog dana našao sam na vodu, sve pripremio i na vrhunsko mjesto, niđe niko da pola sata vjetar.
Başka neler varmış? Şöyle kurşunsuz, ağırlığı olmayan DTM'nin sahteleri de 8 euro 40 centmiş.
I znaš kakav je dan završen, ali vjetar onaj blagi, ali konstantan.
Plovak jako fin,
Liderler. Saltiga var, işte Trabuco var,
Bio od
Oshia var, Oshia Leader Shimano'nun. Şöyle yakından göstereyim.
da se zatakali zaražanje, pošli smo na krupac.
Tabii bunlar kalınlığa göre fiyatlandırmalar değişiyor.
Nema ljudi.
Mesela Saltiga'nınkine bakalım. Saltiga şöyle en pahalısını alalım.
Odobro. Brate moj, ajde vidimo se, ajde družimo se. Srati ovako, zove mi srati pivu kafu.
30 metre 0.28, doğru mu?
Ajde.
Evet, 0.28 19 euro fiyatı var. Saltiga'lar pahalı tabii, normal. Mesela 70 libre var burada. 27 euro. 26 euro pardon. Oshia'lara bakalım ki ben de Oshia kullanıyorum. 50 metre Oshia 0.23 0.24 hatta 8 libre.
150 komada. Recimo negdje na nekih 6.
Abi fiyatı 10 euro.
Baš, ne.
Sonra bakalım bir dakika, şunu yerine takalım da fırça yemeyelim. 0.33.
Hvala. Prijatno, vidimo se.
Abi şöyle hiç çıkarmadan yerinde göstereyim. 16 libre 13,5 euro fiyatı var.
100-110 eura ćemo ga dati. To je šta koji je 180 ili 150.
Seaguar'lar var şurada.
I tačke nema.
Seaguar'lar. Yeni ürünler gelmiş.
Baš ta stvar.
Depodaymış. Yerleştirmemişler.
2,70, 40 do 100 grama.
Biraz sohbet ettik. Mesela Seaguar 100 metre.
Prijatno.
Kalınlığını okuyamadım ya. Şöyle yakından göstereyim.
Hoću, samo ti uđe da velvetira slobodno iznutra.
0.26 0.26 milimetre 23 euro 40 cent.
Da ja s njim vidimo tamo, to je to, tamo samo da vidim da bi mogao tamo da sat.
25 euro diyor. 0.37. Kaç metre? Kaç metreymiş? 100 metre.
Evo.
Seaguar'ın.
Da.
Sunline'ın lideri ilk elime gelene bakıyorum.
58.
43,5 milimetre, 50 metre, 43,5 milimetre.
Godioni, otporni neki.
46 euro, 45 euro, 90 cent fiyatı var bu. Biraz pahalıymış, evet. Ondan sonra bak şurada Sunline'ın
Gdje će loviti?
Sunline'ın
Brate, u 14 ti neko zaluta kakva paščeva normalno.
0.27 30 euro. Kaç metre bu?
A opet ćeš moći ove minije tu ne lipljeni olovi.
Kaç metreymiş? 50 metre. 30 euroymuş Sunline'ın 50 metrelik liderleri.
E, ili mu izmiješaj da mu bude 2014, 2016.
Ondan sonracıma
Isto je tako bude, jer ima terena, sad gore gdje je samo lipljen.
şöyle hemen sahtelere bakalım, ciklere.
To koliko para?
Hızlı hızlı geçiyorum. Siz internet sayfasının linkini koyarım. Oradan ayrıca incelemek isterseniz bakarsınız fiyatlarına.
Ovo je šta ako i ja imam. Ovo je šta ako i ja imam.
İnci
To I mena bio rekao da pitam prije.
Savagegear'in incikusu 15 euro 120 gram
Ja puno došli pitanje što će ti to. A reci polibalka.
fiyatı var. Bak 150 gramı 16.40 euroymuş.
On stavio ide Max Fight je blank, ulje, a jako debel zid.
Hemen aşağı inelim.
Tako da je ostao na štap masa, kvaliteta da pali, drugi sva oprema, znači veliki kaltar i sve, sve, sve.
Şu markasını benim bilmediğim ama burada kullananları da gördüğüm inciku var. Drain inciku. Sea Falcon'muş.
I sad ću, 90 28 olta, oštar štap, a u isku varušicu može ući.
27 euro fiyatı var ama %20 iskontosu varmış bu ürünlerin.
I da osjećam. Pa kako te oštar.
Sonra hemen şuraya bakalım. Duo'nun sahteleri var, cikleri.
Onda mašina,
Şu cik benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Birkaç tane de almıştım.
onda
Semi long drag metal
ovo je prelijepa mašina, znam malo para, 90 eura Shimano Staccato.
15,5 euro fiyatı var. Ondan sonra cıma. Bak burada daha kalınları, ağırları var.
Vrhunska mašina.
250 gram 21 euro fiyatı var.
To probao ili? A? Pa dobro, to se možda.
Semi long drag metal 250 gram dedik.
Shimano Rapala, znači, ne da nema greške, ono.
Bir yandan fiyatları falan okuyorum, ürünlere bakıyorum.
Kontra tijek, Mongol, probajte.
Bir yandan da her yeri inceliyorum işte ya.
Baš.
Burası bizim şey gibi.
Baš prelijepo.
Av market bizim gibi balık hobidaşları için kadınların gratisi gibi diyebiliriz.
Vadio po 90 kg, nema.
Şöyle mikrocikler var. Ragot'un mikrocikleri.
<laughs> Naplati
Pahalı ama ya bence. 6,5 euro.
kod onoga centrala, centrala samo bio puška.
6 gram Bonito.
A će, baš.
Ondan sonra White Hollow 5,5 euro.
Znamo to, svi
4 santim 6 grammış. Şöyle daha küçükleri var. 7,5 euro diyor abi. 7,5 euro bence biraz yüksek bir rakam bu. Kaç gram abi? 3 gram. Ondan sonra Tetraworks'ler. Duo'nun Tetraworks'leri 8,5 euro. Bak shore jigging'ler var abi burada. Molix'in 17 euro 40 cent.
Jedna
80 gram ağırlığı. Şöyle göstereyim.
16,
Bunlar yoktu ben en son geldiğimde. Bunlar yeni gelmiş.
Ne gori.
Genelde 17 euro 40 centmiş bunların fiyatları. Molix'in 80 gram shore jigging sahteleri.
Je poslala
Sonra şöyle aşağı bir inelim bakalım. Bak Duo'nun Drag Metal Cast 15 gram 8,5 euro fiyatı var.
Alo, I sad prvo ribu ne nikada,
Ondan sonra hemen arkaya bakalım.
One žrtve.
Burada neler varmış? Jigaro var.
Vjeruješ da si ih zaboravio?
Jigaro 16 euro fiyatı var. 80 gramlık jigler.
Kada evo ti onaj
Duo'nun ürünleri.
to je mašina koja je bila sva razlokana.
Duo'nun jigleri 23-24. Du pahalı zaten. Du pahalı bir marka.
I ja se koji je, tek Sam drugi dan, ono, kad se me sam provalio.
24 euro.
Ko je?
Kaliteli marka abi sonuçta.
Ništa, uj, imam isto uče.
Kaç grammış bu? 60 gram.
I tega sve svako se puno, kad sad te pijeska, bijelo pijeska.
Sardin. 24 euro.
Čije je taj, kad ja se on znam, bijeli, bijeli pijesak.
Bak Blades'ler, SS Blades 12,5 euro, 13,5 euro fiyatları değişiyor.
Pa, evo ti ove dvije i sad ćemo da ih stova, malo.
Burada
Sad ćemo da ih
Ja nemam ništa
Savagegear'in sahteleri var, jigleri 12,5 euro.
ona, dolera, i na naselje samo kako ide, znaš to?
Slim Jig Minnow kaç gram? 80 gram.
Slušaj, pa ja to
Ne.
12,5 euro.
njega će mi bude ja ovo donese.
Slim Jig Minnow'lar.
Jer hoću da rola ili samo ribu?
Ondan sonra cuma 40 gramları aynı şekilde Slim Jig Minnow'un 40 gramları 10 euroymuş.
Mogu ja da uzmem ovaj
Dragi,
Bak şurada 150 gramlık Slim Jig Minnow var. 13 euro fiyatı var. 150 gram. Bunlar güzel iş yapıyor. Bu arada bu renk benim favorim. Kuzuya gittiğimde bu rengi çok kullanıyorum ben. Bu kadar ağırını takmıyorum da. Gittiğim meralar çünkü çok Türkiye'de derin değil.
Ti ćeš, a?
Ondan sonracıma bak burada Du'nun jigleri var.
Brate, sad ćemo 3 sata. Ne, ovaj
80 gram.
0,23 sve.
Fishkolik'in favori jig rengi diye hatırlıyorum bu.
Da. Nema sam ovdje 20.
Bir videosunda bahsetmişti.
Ne, nego zbog zabacaja,
Buradaki fiyatı 14 euroymuş. Bundan bir iki tane bende de vardı.
ne.
Daha kullanmak nasip olmadı.
10 kila ako ide zavući.
Sonra hemen geçelim. Savage Gear'in needle jiglerine bakalım.
Dobro. To je veći nalac, ti se vodu, ono,
Ortalama 11 euro fiyatları var. Kaç gramdan bahsediyorum? 100 gram, 80 gram, 80 gram,
ovo ti još 3 štap i bit će ti duplo osjetljiviji, na primjer, iako je ovako kad ga tresneš malo širi, ali na manju ribicu i na male stvarčice, male leptire, duplo bolje ćeš osjećat nego na neki
100 gram. Yani Savage Gear'in needle jigleri 11 euro diyelim.
Znači da ne uzima neki
koji je odmah da Ne.
Ondan sonra şuraya bakalım.
20,
Ne mora. Jer ti obio, znam, možeš svaki dan ćeš moći loviš i u Dvojke, trojke i nule na njega leptire.
Bak, 12,5 euroymuş. X-Sinks modeli.
Moći ćeš 5 cm ribicu, 4 cm, 7 cm.
Galiba model adı nerede yazıyor bunun? Fast Sinking X-Sinks diye bir şey yazıyor. Bunları daha önce kullanmadım bu jigleri.
Znači, ja redu ne dođem 18, a?
Ja ne bi, jer radi zamora, ćeš non stop da bačaš.
O yüzden sallıyorum şu anda. Shimano liderler. Shimano liderler normalde karşı rafta duruyordu.
Neki drugi da imamo rezervu, čisto piliti ovaj.
Buraya taşımışlar.
Mekani ovaj meki uvijek ne može.
Muhtemelen daha fazla Shimano lider getirmeyecekler.
Ima naši ja blizu tamo pa promijeniti, to je toliko novaca.
Evo ovaj 20 meki, evo.
Ki benim favorimdir. Mesela 300 gram 0.19'luk 0.19 mm multicolor 300 metre.
Imaš 6. Spearhead, u njemu ovo što baš jebe, to je inače sad trenutno najbolja marka.
Fiyatı kaç para ya bunun? Şurada mı yazıyor? K2 8 örgü 37 euroymuş dostlar.
I ovo ti je taj ova,
300 metre 0.16 0.19
Red Belly, mnogo bolje verzija.
30 euroymuş.
A ne, brate, svuda, to je nama najprodavnija ribica.
Ondan sonra cuma
Red Belly, evo ova, evo, samo što je to, sa Ovi, pa znaš kakav opcija ima, on ima.
Sufix'in İp galiba bu, aynen. Sufix daha önce kullandığımı hatırlamıyorum.
On voli potrčići.
Ama 60 euroymuş Sufix'in ipleri. Mesela 150 metre diyor. 0.16,5 diyor. 165 milimetre 60 euro.
Da,
Çok pahalı ya Sufix.
Nisam, ja slabo sa time ide.
Burada da maketler var.
Samo imam, Muka mi se vratim kući, zove ženu, donesi mi, siđi, neće.
Mesela şu an %30 indirimdeymiş bunlar.
Daj ti 100 eura, silazi.
Normal fiyatı 10 euroymuş.
<laughs> Za haljinu. Šta ima na mušicu 35 pomagao.
Şu Gravity Minnow'lar 8 gram.
To smo postali tako 15-20 uvijek manje.
5 santim 8 gram. Savagegear'in. Yani 10 Euro'dan %30 indirim var. 7 Euro'ya falan düşüyor yani herhalde. Onun hesabını siz yaparsınız.
Naravno. Može, ja to ali...
Ondan sonracıma bakalım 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 şöyle hızlıca ilgimi çeken bir şey var mı?
Pa može organizacija konca, kad dodajemo oči, ona pita gore da je.
Bunlar Duo'nun maketleri 15 Euro, marka konuşuyor. Fiyat konusunda da konuşuyor. Kendi de gösteriyor zaten ürün. Ondan sonracıma maketler böyle.
Ja pita ruku, nema vremena.
Bakın şöyle vibratörler var.
Na teren sa dinarima, rekao kuruzu 0,5,
11,5 euro. 15 gramlık vibratör Duo'nun 15 gramlık vibratörleri 11,5 euroymuş.
pošto ja dajem mail da curi maj. Alo. Jeste, ne kupujem opremu za ribolov.
Evet, burada asis iğneler var. Asis iğnelere de hazır gelmişken bir hızlıca bakalım. Mesela VMC'nin asis iğneleri 10 euroymuş.
Nema, unutra ti je sad sve košnice isto suva, znaš, ti kaj vi grejete.
0,4, 0,5, 0,3, 0,3 biraz daha pahalıymış.
Ajde, možda ja
12,5 euro diyor. Diğerleri 10 euro diyor.
Dvojka je to, jel?
Bude sa 5 do 6.
Sonra mesela
A pa to četiri.
Krenemo 5, 5 i po 6 nekad, da uhvati dan, jer evo, da ovu dan, da ono, odredio, u 4 onaj da uhvati 5, 5 i po, a?
başka neler varmış buralarda. VMC'nin şöyle maketlere takmak için iğneleri 8,5 euro.
Brate, aj vidimo, ti čujemo, dragi.
Şöyle geçiyoruz.
Ajde, čekamo da ti tamo da pokupimo i
Nema.
Mesela şu
dan,
Rekao je
Season Paladin 4 tanesi, 4 tane, boyunu da söyleyeyim.
8:30 do mraka.
4 tane boyunu okuyamadım.
Ajde,
13'lük diyor galiba. Asis iğnesi 5 euro. Pardon, kamerayı unuttum. 5 euro şu asis iğnelerin fiyatları. Şurada Duo'nun asis iğneleri var. Şöyle 5,5 euro diyor mesela. 14'lük kaç adet? 1, 2, 3, 4, 5 adet tekli asis iğnesi 5,5 euro. Adedi 5, 1 euroya falan geliyor. Daha küçük asisler de var. Yani Duo'nun asis iğneleri genel olarak 5,5 euroymuş. Sonracıma burada yelekler, melekler falan var.
Kıyafetler, kasık çizmeleri, kamış çantası. Şu sert kamış çantasıymış. Güzelmiş bu. Ha, yarı sert, yarı soft. Ondan sonracıma yeni ürünler gelmiş. Muhtemelen siz geldiğinizde yeni ürünler açılmış olur. Şurada Minn Kota'nın elektrikli motoru var. 230 euroymuş. Çok anladığım bir şey değil. O yüzden sadece böyle çekerek geçiyorum. Şeylere bakalım. Black Minnow'lara bakalım. Fish'in. Fish'in Black Minnow'ları Türkiye'den daha hesaplı. Mesela yedek gövdesine bakalım abi. 3 numara yedek gövde. Kaki rengi 8,80.
A ne, ona će ima
8 euro 80 cent.
Sad su ti radili istraživanje, nisu mogli da nađu.
Ondan sonracığıma mesela 2 numara var. 2 numara 5 gramlık 8,80.
A pored
Burada da azalmış ürünler. Yeni ürünler dediği gibi arkadaşın yolda.
i Amerike gdje populacije se tek od 4 plus kila pa nadalje krenu i rijetko se mese takve vrste, ovdje ne mogu da ostanu.
Mesela bak şurada şöyle göstereyim. 14 euro. 4 numara. 4 numara kaç grammış o? 60 gram. Black Minnow 14 euro.
On može u Sloveniju, u Ameriku, ovdje ne može.
Ondan sonracıma
Ovdje satiremo, brate.
burada silikonlar var. Molix'in, Duo'nun, diğer markaların silikonları. İşte Türkiye'ye gelirken alacağız abi buralardan. Mesela şu 7,5 euro. Duo'nun silikon gövdesi, body. Takamadım. Takayım, devam edeceğim yoluma. Adamların dükkanını dağıtmayalım. Aa bak burada Gulp'un silikonları var gelmiş. Bunlardan yoktu daha önce. 10 euroymuş kokulu silikon.
Ćao, brate. U znam, jednom
10 euroymuş. Bana sadece kokusu lazım acaba. Sadece kokusunu satıyorlar mı?
Ide u Africi samo, ništa drugo nije znalo, naš žive ljude sa tri propuke.
Hazır gelmişken onu da sorabilirim. Ya bu da güzelmiş. 5 santim kokulu Gulp
Male ljude i tri propuke na nju namontirane stavili i vuče.
10 euro. Başka? Bu ürünler geçen geldiğimde yoktu.
I kad nam je pokazao, pošto ima para da preparira.
Burada maket balıklar var. Ortalama 12 euro,
I mi kida glave i onako s mesom u formalin, bure formalin, ubači i tako Nama je poklonio jednu glavu, ne znam ima li više ovdje.
11 euro şeklinde değişiyor. Mesela başka Duo'nun maketleri var. Fiyatlar okunuyordur diye tahmin ediyorum.
E, ovo mu je jedna od najmanjih gljiva, brate.
Bakalım başka neler varmış. Molix'in maketleri pahalı.
Od svih tih glava što smo mi vidjeli. Vidiš kako nije ima para, da, vidiš ovo, Se glava ja, znate, znate, svima ti je svi ostali podijeliti kuća, neke časovi 20 kila, tamo je lani 8, lani 8 kila, više se skupi.
Molix'in maketleri 18-20 euro. Mesela bak şu 14 euroymuş. Deep Walker 17 gram 17,5 santim. Extra Sinking 14 euroymuş fiyatı.
To,
Ondan sonracıma
sva ali sve 30 dinara bio.
devam ediyoruz. Şimdi Daiwa'nın liderlerine geldik.
Što je bilo tako da je
Şimdi şuradan bakalım. 300 metre, 300 metre 0,42'lik 37 euro.
da
Bak burada 20 milimetre, 270 metre, 20 milimetre, 27 euro.
ovo lovi, pa ćemo nešto samo malo da znači, počet ću nove elemente.
Ondan sonra cima.
Nove elemente, sad je odlično radi.
Bakalım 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 başka neler var. Tournament.
Tipa radi neki ništa,
Daiwa Tournament'lar var yukarıda. 34 euroymuş fiyatı.
pogotovo na ovu najbolju, najnježnije.
0.14 135 metre. Ondan sonra
Pa ne, neće da ti nije u torbu, znači, znaš, jer oni se tu najviše.
bak Multicolor 0.16'lık 300 metre
Ne, samo mi je ono u torbi stojalo, dugo.
Ja.
32 euro.
Dugo, nisam ni braća pa ono kad je donio sad, pomaka sad, ide
Liderler böyle. Mesela biraz daha ekonomik bir şey istiyorsanız
Pa hoću da probaš odmah.
135 metre 0.15'lik 4 örgü 10,5 euro.
To im je maksimum neki
Sonra bak burada 150 metre 0.18'lik 17,5 euro.
Ove dvije stolice
Ben 300 metre yine almayı tercih ediyorum gerçi. O da şöyle şurada işte.
oko 30 neki 47.
Sonra başka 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 makinalara şöyle bir göz atalım hızlıca.
Stvari. I ovo je šta?
Mesela şunlar Ninja serileri. LT 4000'lik Ninja 75 euro. Bak burada ne var? Okuma Cmar 4000'lik 88 euro.
103,55.
Ondan sonra cima. Bakalım bakalım bakalım. Crossfire.
A,
Daiwa Crossfire 4000'lik 50 euro. Sonra
Gdje ću gore, jel?
Lagunalar falan nerede ya?
Briši me lijevo u torbu.
Lagunaları göremedim.
Maksimalno sam ti. Ne volim ja da oni milion ti se i onda sam ti.
Crossfire 2500'lük 46 euroymuş fiyatı. Bak Legalis.
E pa to da vidim.
2023 model Legalis 2500'lük 89.90 euro.
E, ti. Ovaj,
Dostlar, mağaza %10 indirim yapıyor nakit ödemelerde. Aklınızda bulunsun.
Probaš, prvo odmah isprobaš elemente, onda ćemo, ja imam negdje komplet nove elemente za topnice.
Ondan sonra şurada büyük abiler var. Büyük abileri de göstereceğim makinelerde. Onu ön tarafa geçelim.
Hoćeš da ti ostavim?
Oradan bakarız.
Ovo.
Kayak Adamlar videosunda Saltiga'yı sormuştu.
E sad ću reći da
10.000'lik Saltiga'yı sormuştu videosunda. Ben de yorum yapmıştım ne kadar dedi diye fiyat olarak.
Čekaj sad samo da ti ja provjerim šta je.
Buradaki fiyatı, Saltiga'nın buradaki fiyatı 1000 euro 74, 1074 euro.
Şöyle göstereyim.
Znači, voliš gledat,
14 binliği de 1074 euroymuş bu arada.
ali
Bence çok
ja,
yüksek rakam ya.
Ne mi vodi.
Türkiye'de daha da yüksektir muhtemelen. Bak şurada One Ford var.
sve
One Ford 4000'lik 275 euro.
Škola, ja, ne?
Ne bu.
Ondan sonra Cuma Balistik 241 euro. Daiwa Balistik kaçlık? 2500'lük.
Ne to mi je tu, to nije.
Sonra burada BG'ler var. BG, Daiwa BG'ler var. BG'lerin fiyatları da yazıyor.
To stvarno.
Tersten zor oluyor okuması. Olmadı diğer tarafa geçeceğim şimdi. Bakın Tailwalk, Allen Tailwalk
Tu. Na ribu. Ali mora da mi padne.
214 euro.
Nešto se
Bilo, brate, tu
Dur diğer tarafa geçeyim de. Şimdi
A će ti čovjek.
mesela Daiwa BG SV 6000'lik
Ja ti nikad naokolo ne Nikad ti naokolo.
Da, jeste.
kaç paraymış abi?
Kad sledeći duši, ali ne naokolo.
3500'lü yazıyor. 147 euro. Bunun fiyatını göremedim.
Pa nešto ste bili na
To mi je
3500'lü 147 euroymuş.
gore.
na krapa,
Ondan sonra cuma.
to radi,
Şuna kafayı taktım ya. Biraz para bulayım da. Bunu almak istiyorum. Elektrikli çıkrık.
Skroz na suprotnu stranu.
Leo Britz 300'lük sol el.
Kada samo ne plaža,
Bunun fiyatı 750 euro.
ja
%10, %15'te iskontosu var.
svaki moment.
Unutmayın.
Ovamo okolo, jer ja sam ga pogledao.
Ondan sonra Tomakanlar var. Görüyorsunuz. Şurada
Okolo
A ima
Tomakan'ın
imaš s ove i s ove strane, ne ide
okolo, u, bravo, bravo, ima onaj restoran,
elektrikli çıkrıkları var. Var oğlu var.
Ono ti je stavim to?
Büyük çıkrıklar burada.
stavi ti da ja izmijenjam,
Ajde.
Sonra evet dostlar bakın Black Minnow'ları tezgah açtı.
ajde da je potrošen.
Yani açmışlar. Ben de şimdi fark ettim.
Sad ću pokušavam tvoje podatke da ne čekam da se on čovjek sa Maja, ja sam ja poslao Majin broj.
Mesela 6 numara kaç gram bu? 120 gram yedek kafasıyla beraber 26 euro.
Ne znam, sve znam, ajde sad ću ga zvati ponovo, da.
Üf, bunların fiyatı çok artmış ya. Bunlar geçen sene daha ucuzdu. Bak
Ajde, evo da ti ga dam da sad prebacio, ja ti imao ubrzanje, ti si ga zvao više puta, samo bi ti ubrzanje si ti pitao da izvadiš te stvari da se ne Malo je on spor, ima ga pa radi nešto, ne.
5 numara yedek gövde. Fiyatı ne kadarmış? Fiyatını okuyamadım. 11 euroymuş fiyatı.
Ali evo ti naši broj da imaš, evo.
Ondan sonra cuma 4 numara Black Minnow'lar.
Raš,
Bunların daha fiyatları belli değil galiba, yazmamışlar.
Evo ti broj, Pa jeste, ja sam ga povezao, ja sam mu poslao sam mu broj, sad ne znam si čuo.
Bayağı bir ürün gelmiş. Yedek iğneler falan da gelmiş.
Pa to ti kada, konverzacija ti već i to, jer da zna, rekao sam mu, ali opet.
5 numara 90 gram kaki renk kafa gelmiş.
Kapiram, ajde, evo ti odmah, evo ti broj, evo ti broj.
Daha fiyatları belli değil.
Evo ti broj, evo ti broj.
Neyse dostlar, kapanış konuşmasını da burada yapayım. Ben şimdi kendim için de birkaç parça bir şeye bakacağım. Dilim döndüğünce malzemeleri göstermeye çalıştım, anlatmaya çalıştım, fiyatlarını falan göstermeye çalıştım.
Niko tako neće, najviše ja da Ja 50 ja više uzeli da mi je brat tamo ko je tamo.
Umarım faydalı bir video olmuştur sizin adınıza. Dediğim gibi Podgorica merkezinde Megafish mağazanın adı.
I onda rekao, ja, da li to njemu tako njegov, a ti pet, ja, pa, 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 je rekao, naj to,
Ben açıklamalar kısmında hem internet sayfasını ekliyorum hem de Google haritalardan konumunu ekliyorum. Buraya geldiğinizdeki arkadaşlar yardımcı oluyorlar sağ olsunlar.
nikad to ne zna zato što ga je,
Özellikle Peter İngilizce de konuşuyor.
A kad je glavno da ima da je baš najveći čito ti, ja.
Dükkan sahibi de çok iyi İngilizce konuşuyor ama diğer arkadaşların İngilizcesi biraz zayıf olmalarına rağmen gene de ellerinden geldiğince yardımcı oluyorlar. Fiyat konusunda da dediğim gibi nakit ödemelerde %10, %15 iskonto yapıyorlar. Bunu buranın dilinde sorabilirsiniz. Yani İmali Popust dersiniz. İmali Popust. Hatta isterseniz YouTube kanalından izledim.
Ima novi, a ono
Turska YouTube kanal falan dersiniz. Beni anlatmak için bana öyle diyorlar çünkü Turska YouTube kanal diyorlar. <laughs> Lakabımız Turska YouTube kanal oldu.
To je neki Dođe ljudi ovdje poene
<laughs> Neyse fiyat konusuna falan yardımcı oluyorlar. Ellerinden gelen bir şey yapabileceklerse yapıyorlar. Dipnot olarak onu da söylemek istedim. Sadece şurada şey kaldı, gözüme şey çarptı.
Da,
ProRex'in, Daiwa ProRex'in liderleri çarptı gözüme. Bunu biraz önce çekmemiştim. 5 euro 20 centmiş fiyatları. Şöyle gösteriyorum. Daiwa ProRex'in liderleri. Kaç metre bunlar? 50 metre. Tamam. Benden bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur dediğim gibi. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.